Fırat Üniversitesi İlahiyat Fakültesi geleneksel hale getirdiği Felsefe ve Din Bilimleri Lisansüstü Öğrenci Sempozyumu'nun üçüncüsünü Profesör Doktor İsmail Erdoğan'ın organizasyonuyla gerçekleştirdi. İlahiyat Fakültesi Fuat Sezgin Konferans Salonu'nda düzenlenen sempozyuma çok sayıda akademisyen ve lisansüstü öğrencisi katılım gösterdi. Sempozyumun açılış konuşmasını yapan Fırat Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Felsefe ve Din Bilimleri Bölüm Başkanı Profesör Doktor İsmail Erdoğan, sempozyuma olan ilgiden oldukça memnun olduklarını söyleyerek amaçlarının yapılan tez çalışmalarının görünürlüğünü arttırmak olduğunu ifade etti.
Evet, bu yıl üçüncüsünü düzenliyoruz. Felsefe ve Din Bilimleri Sempozyumu gibi çok dar bir alanda. Ama buna rağmen üçüncü sempozyumumuz olmasına rağmen gördüğümüz yoğun ilgi bizleri haddinden fazla mutlu ediyor. Tabii bu tür çalışmaların faydaları hemen bugün, yarın, öbür gün gözükmez. Onlarca yıl sonra ortaya çıkar. Yapılan bu çalışmalar sadece hoca, birkaç hocayla öğrencinin kendisi arasında kalıyor, dışarı yayılmıyordu. Yani bir tez çalışması jüri üyelerinin önüne geliyor. Oradan kabul edildikten sonra en enstitüden YÖK'e gidiyor, öyle kalıyordu. Bizim amacımız bunu biraz daha görünür hale getirmekti.
İlahiyat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Veysel Özdemir, son yıllarda Türkiye'nin İslami ilimlerde oldukça iyi bir yere geldiğini belirterek, sempozyumun düzenlenmesinde büyük özveri gösteren Profesör Doktor İsmail Erdoğan'a teşekkür etti.
Şimdi pek tabii Türkiye'de son zamanlarda İslami ilimlerle ilgili, ulûm-u İslamiye ile ilgili gerçekten çok güzel gelişmeler oluyor. Gerçekten. Şöyle yeryüzünü bir dolaştığımızda, yeryüzünü bir dolaştığımızda, batıyı ve doğuya baktığımızda hakikaten Türkiye'nin önemli ölçüde öne çıktığını görmekteyiz. Söylüyorum, ben üç senedir ısrarla böylesine güzel bir organizasyonu, talebenin gönlüne değen, ruhuna hitap eden, onları yetiştirmeye çalışan saygıdeğer bölüm başkanım Profesör Doktor İsmail Erdoğan hocama ben huzurlarınızda minnet borçlu olduğumu ifade etmek istiyorum.
Kürsü konuşmalarının ardından sempozyuma katılan elli altı lisansüstü öğrencisi tarafından hazırlanan bildirilerin sunumları gerçekleştirildi.
Erdem yani fazilet, bireyin doğru ve iyi olan davranışları yapmaya olgunluk açısından yatkın olmasıdır. Ahlaki niteliklerin toplamıdır.